Evet, serinlemek için bir hayvancağız, bir köpek suya girdi. Hem su içiyor, hem serinliyor. Şu an biz de bir su kenarında dinleniyoruz. Munzur burası. Veya da Munzur Çayı'nın bir kolu. Yukarıda su gözesi diye bir yer var. Dağlar, dağlık alan. Ama hayvancağız gerçekten de suda serinliyor. O serin havayı seviyor. Evet, şu an çıkmak üzere çıktı. Böyle bir manzarayı yakaladık.
Abi yanılmışım.
Güzel güzel yer değil mi? Güzel yere gelmişsin.
Şöyle yanılmışım. Nurhak'ı, evet Nurhak'a benzer.
Ama bu soğukluk
Fakat Nurhak buranın dörtte biri ancak.
Evet, burası Nurhak'a benziyor. Maraş'ın Nurhak tarafına benziyor ama burası daha serin, biraz daha yayla ve
daha yayla.
Mesela
tabiatı daha bozulmamış. Tertemiz suyu var.
biz Elbistan içmesinde Kırk Göz'de mesela ayağımızı durdururuz.
Klima gibi soğukluğu geliyor üzerimize.
5 dakika durdururuz.
Evet.
Burada bir saniye durduramıyorsun.
Su buz gibi diyorsun değil mi suyu? Evet, suyu.
Ve sudan soğuk hava geliyor. Klima.
Ha, klima gibi.
Abi sudan bir soğuk hava vuruyor.
O kür başında hiç bir ayrılmıyor.
Anlatamam.
Evet, doğru. Evet, çok güzel. Evet. Böyle bir yerdeyiz.
Muhteşem ya.
Muhteşem bir yerdeyiz.
Harika ya.
Tabiatımız, Allah'ın vermiş olduğu tabiat güzel. Tabi bu arada elimden cep telefonu düşse gitti demek. Gitti demektir. Bir daha bulamayız da.
Çekmeli.
Tertemiz, mis gibi su. Burada buraya özgü alabalık olduğunu da duydum. Yalnız Munzur Vadisi'nde yaban keçileri, yaban koyunları var diyorlar. Şu ana kadar görmedik. Belki yukarılarda görürüz. Daha yukarıya doğru çıkacağız arkadaşlar şimdi. Seyahatimiz devam ediyor. Evet. Herkese Tunceli Ovacık'tan selamlar. Allah'a emanet olun.